Bugün sizlerle R T S Siege U bölüm üç oynuyoruz. Hemen oyuna başlayalım. İçimizden geçiyorlardı en son. Bunlar gelecek. Onlar buraya saldırsın. O okçular var orada. Güzel. Tamam. Şimdi bunları buraya alalım. Biraz, biraz daha atlı basıp şey yapmayı düşünüyorum. Şu dağdaki, dağdaki madenleri alacağım. Konuşmuyor olabilirim. Neden bilmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Çabuk. Tamam. Tamam, onlar oraya gitsin. Burada oyunun sesini kısayım. Yiyecek lazım. Bunlar burada dursun, güvenmiyorum. Tamam. O da geldiğinde artık saldıralım. O kadar da abartmaya gerek yok. Alt üstü bir maden. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hmm. Hemen şu madenleri ele geçirmeliyiz. En son böyle dediğimde dün terlik yemiştim. Neyse boşver. Ah, saldırıya geçtiler. Püskürtürsün. Ne? Adamların umrunda değil bu arada. Siz demek bize saldırıyordunuz. Dal dal dal. Yakala onları.
Hemen madenlere çıksın bunlar. Okçu. Okçular işte böyle durumlar içine. O eğer o okçuları basmasaydım askerlerimin içinden geçmişler. Güzel. Güzel. Birbirleriyle savaşıyorlar mavilerle yeşiller. Hemen bunlar şey oldu. Hem tüm okçular çabuk tüm askerleri şeye getir. Köprüye getir. Okçu birliği de saldırıya geçsin oradan. Bir sonraki videomda yüzde yüz bu arada ses... Bu ne? Bu kim? Sen kimsin? Neyse. Askerler ne oldu ya? He, onları madene gönderdim ya. Bunlar da burada savaşıyor. Az siyahlar geldi bu sefer de, çıldıracağım. O madenleri de ben ele geçireceğim burada. Maden imparatorluğu kuracağım. Şöyle iki asker oraya gönder. İki maden daha benim oldu. Şöyle üç asker. Aa. Baya baya takviye lazım buraya. Hayır. Sakın. Maviler geldi. Tamam, yeşilleri de püskürttük oradan. Şu morların madenini de ele geçirmem lazım. Yiyecek yok ya. Yiyecek lazım bana. Şu okçuları buraya getir ya. Okçular oraya geldikten sonra... Ha, bir tane şey yapayım. Liman yapayım. Ha, tersane mi liman mı artık ne, neyse. Tersane. Bir tane bundan kuralım. Hem yiyecek lazım olur hem de gemileri püskürtürüz. Of. Odun. Nereden? Onu da püskürtürsünüz artık. Saldırmama gerek yok. Yeşiller ele geçirmiş. Vay çakal. He yo, bunlar benim madenlerim. Süper.
Haydi. Şu madeni ele geçirin. Şu iki madeni ele geçirin. Okçu lazım. Önce okçuyu öldürün. Tamam. Şimdi saldırın. Şu madenler düşmesin de. Bunlar niye burada? Hayır. Aa. Gitti madenler. Bu iki asker burada dursun ya. Benim büyük bir ordu hazırlamam lazım bu arada. Hayır. Ondan değil. İki tane balıkçı teknesi hazırla. Şu taraflara göndereceğim. Şu taraflara göndereceğim ki oradan. Nereden yani? Aa hayır. Hayır. Sakın o madenleri koruyun. Ya onlar da gitti ya. Hayır. Burada mı gitti? Her yerde yenilgiye uğruyoruz. Neyse o balıkçı tekneleri bari. Şu konvoya bak. Eşek konvoyu. At mı eşek mi bu? Ne bu? At galiba. Şu balistayı buraya... Hayır. Sen balistayı oraya al da. Şu iki maden düşmesin bari. Bunlar da bir balık tutamıyor. Yok ya direkt. Of. Hayır. Ne ara saldırdılar? Hayır lan. Hayır orayı kaybedemeyiz. Bunlar ciddi ciddi saldırıyor ya. Bekleyin siz. Bekleyin lan. Size hayvan gibi bir orduyla dalacağım. Ordunun babasıyla dalacağım size.
Birkaç tane de mızrakçı şey yapacağım da. O süvari falan saldırırsa diye. E iki tane. Tamam, iki tane yeter. Kral muhafızı fiyaki bir zırhı vardır ve aynı anda birden fazla düşmanı çarpışır. Ya hayır. Hayır. Hayır, madeni bırakın bari. Hayır. Hadi koşun. Koşun. Hayır. Heh, tamam hadi hadi hadi. Hadi. Ye. Sen o menzile gireceksin. Hayır asker. on kişi bastım. Hadi heh, tam menziline girdin artık. Daha otuz iki kişi var. Direkt ilk yeşiller, mavilere gıcık oldum. İlk, ilk kimlere saldırsın? Mavilere. Oradan siyah, yeşil falan. Ya çıkartma, atmayın yeter. Hadi saldırın. yirmi kişi dalın. Ahır. Demek ahırımın ahırımı ya, yaktınız demek. Gıcık kaptım lan. Neyse tamam. O kadar da bir şey yok. Şu onu işçiye bari ormana gönder. Baya bir balista da şey yapın. Balista lazım ya. Balista ile mancınık önemli. Koçbaşı o kadar da önemli değil. Bir de okçu. Okçuya da işte burada. Sen niye buradasın? Aa, anladım. Gelin gelin.
Ha, sanki çok vardı. Maşallah. Güzel odunum var. Odun güzel. Odun sıkıntımız yok. Tamam, savaş gemilerini de halledelim. Mavilere büyük bir sefer gireceğiz. İki tane daha savaş gemisi. Hı, tamam. Dal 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 dal. Hadi. Heh. Tamam. O orada bayağı şey birikiyor. İki tane balista. İki tane gemi. Tamam. Bu kadar iyi. İdeal. Ordu dağılmış yalnız buradaki ordu. Hı, şey yapayım. Mesela bir tane oyun vardı arkadaşlar. Adı neydi? Adını unuttum. G T A beşin benziyordu. G T A beşin kafasındaydı ama yani benzemiyordu fazla. İlk başlarda oyun ilk çıktığında süperdi. G T A beş kadar güzeldi. Ama sonra ge-, geçen yükledim, baktım oyunun içinden geçmişler. İğrenç. Ev yok, doğru. Hayır. Dal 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 dal. Yani bu arada video on beş dakikaya geldi ya. Tüm piyadelere sesleniyorum. Sizin dışınızda. Toplanın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz.